Merhabalar, bugün size fırında kabak yapıyorum. Önce malzemeleri görelim. Kabaklarımızı yaklaşık 1 santim genişliğinde kesiyorum. Kabakları soymuyorum. Çünkü soyduğumuzda kabaklar çok sulanır. O yüzden bu şekilde kullanacağız. Kabaklarımı doğradım. Kabaklarımı bulayacağım. Sosu hazırlıyorum. Burada yaklaşık 1,5-2 kaşık unumuz var. 1-1,5 tatlı kaşığı tuz, nane, karabiber, toz biber, pul biber. Bunlardan siz kendi damak tadınıza göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Kontrolle döküyorum. 5 tane kabak doğramıştım ben. Çay bardağından bu kadar yağımı bıraktım. Hepsini kullanmadım. Kabaklarımı bu şekilde bulayıp tepsime dizeceğim. Tepsiyi de şöyle hafifçe yağlıyorum. Zaten yağ kullandık kabaklarda. Sosladığımız kabakları bu şekilde üst üste gelecek şekilde diziyorum.
Kabakları sosladım. Dibinde sosum kaldı. Onları da fırçayla üstlerine yedirdim. Kabaklarımız 180 derecede fırına pişmeye gitmeye hazır. Kabaklarımız pişti. Fırından çıkardık. Servis tabağına alabiliriz.